S T M oldukça uzun süredir akıllı dolanan mühimmatlar, taktik İHA sistemleriyle ilgili çalışan bir firma. Ürünlerimiz dünya çapında kendini savaş alanında ispatlamış durumda. Roketsan'ı belki tanıtmaya bile gerek yok. Gerçekten dünya çapında ses getiren çok kaliteli ürünlere, çok büyük yeteneklere sahipler. ALPAGUT inşallah S T M Roketsan işbirliğinin, bu alandaki işbirliğinin ilk ürünü olacak. ALPAGUT bir akıllı dolanan mühimmat. S T M'nin daha ürünleri var ama daha kısa çaplı, işte antipersonel gibi özelliklere sahip. ALPAGUT bu anlamda özellikle İHA'lardan kullanımı başlayacak. altmış kilometre menzile sahip, on kilogramdan daha fazla bir harp başlığı var. Hani akıllı dolanan mühimmat ne diyeceksiniz baktığınızda? Örnek veriyorum, bir İHA platformunuz var ve bir hava savunma sistemi ya da başka bir düşman hedefi olduğundan şüpheleniyorsunuz belli bir mesafede. İHA'nızı oraya çok fazla yaklaştırırsanız vurulma ihtimali var. Onun yerine İHA'dan bırakacağınız bir ALPAGUT ile yaklaşık bir altmış kilometre daha uzağa kadar bir gözünüz olmuş olacak. Üzerinde görüntü aktarma vesaire gibi yetenekler var. Ve bir düşmanı tespit ettiğinizde boyut itibariyle efendim Alpagut'un imha edilmesi, tespit edilmesi kolay da değil. Bir düşman unsuru bulduğunuzda, örnek vereyim, bir hava savunma sistemi, Alpagut'u direkt ona daldırıp hani üzerindeki mühimmat sayesinde de yok edebilme ihtimaliniz var. Bu anlamda gerçekten hani oyun değiştiren bir mühimmat olacak diye değerlendiriyoruz. Geliştirme çalışmalarımız devam ediyor, testlerimiz devam ediyor ama hedefimiz bir an önce bunu envantere sokabilmek. Amacımız da iki bin yirmi üçün ilk yarısı içerisinde bütün uçuş testlerini tamamlayıp hazır hale getirmek.
Roketsan'la işbirliği şeklinde çalıştınız. E, bu işbirliği süreci nasıl ilerledi?
Ya şöyle, hani savunma sanayindeki bütün firmalarımız aslında hani hepimizin ilişkileri çok çok iyi. Biz Türkiye'deki savunma sanayi belli bir alan, yerlere geldi. Gerçekten bütün firmaların yetenekleri var. Ama Savunma Sanayi Başkanımız İsmail Demir başta olmak üzere bize her zaman tavsiyesi zaten işbirliklerini arttırabilmek. Az önce de örnekler verdim. S T M'nin uzmanlık alanları var, Roketsan'ın uzmanlık alanları var. Hani her konuda her firmanın uzman olması mümkün değil. Yapılabilecek en doğru ve akılcı yaklaşım işbirliklerine hani firmaların güçlü olduğu yanları bir yere getirerek yapabilmek. S T M ve Roketsan da bu anlamda gerçekten birbirini tamamlıyor diye düşünüyoruz.